Kimse girmesin. Kimse girmesin. Kimse girmesin.
Bak bak.
Ke?
Ya Müslüman niye niye?
Yavaş yavaş.
Bağlıyorsun
Son şey.
Olmayan penaltıyı penaltı yaptı. Hocam, teşekkür ederim. Teşekkür ederiz sana, hiçbir şey demiyoruz. Ben içeriye düştü zannettim, dışarıda ya.
Tabii. Tekrar.
Bütün takımlara başarılar diliyorum. Bak, amcam şey kaçırdı. Maçta bitmedi. Tekrar rakip bekliyoruz. Rakibimiz herhalde Almanların biri olacak.
Karaman'ın oyunu ne oldu?
Abi seneye çık kaldı be.
Vah vah. Hani sonra çıkar oyunuydu.
Bak tertemiz maç. Çirkeflik var mı? Yok.
Çirkeflik yapan kim?
Var mı? Çirkeflik yapan kim?
Burada o burada olmadığı için bugün bir şey olmadı.
<laughs> Kim? <laughs> Onlar gitti.
Onlar gitti onlar.
<laughs> Onlar gitti.
Abi lensi çamur olmuş.
Yo yo yo.
İyi çek ya. Abi sağ ol. Ayağına sağlık. Beyler ayağınıza sağlık. Sağ olun. Heh, kanka telefonu da al. Cet, cet var. Emre ayağına sağlık.
Evet, kura çekim başlıyor, dağılmayın.
Aksan'ın rakibini e, e, Servet.
Bizim Aksan nerede? Buradayız.
Servet.
Tebrik ederim.
Aksan'ın kendi rakibini seçer misin?
Geçen de sizi mi çekmiştim ya?
Rakibini. O da büyüğünü çekti.
Diğerini alsın.
Alman gençlik.
Aha. İstediği oldu.
Ama görevini aha.
Öyle istiyordu, öyle oldu.
Servet abi.
Bu kadar
Bir yaz.
Ya dur karışma.
Bu kadar.
Dur Ali Başkan çek.
Tamam, bu karışmasın. Karıştırma onu.
Bir. Oraya yanında yanında.
Birinci hep Ali Başkan çeksin, rakipleri kendileri çeksin.
Şimdi bir daha çekilecekleri yine buraya yazarsın, tamam mı?
Başkan sen çek. Yalnız ben.
Draksu Aksan.
Drakso Drakso'yu çekiyor.
Lütfü abi Draksu Aksan. Ha Çoban Pınar.
Oo.
Çoban Pınar'ın kendi rakibini çeksin.
Çoban Pınar da Drakso'yu çekecek.
Hadi bakalım Draksu.
Drakso'yu çek. Çek Drakso'yu.
Hesabımız var.
Aynen. Kim çıkardı çıksın?
Drakso.
Bırak.
<laughs>
İşte bizim maç geliyor. Lan geleceğim, arabayı senden alacağım.
Drakso'yu Çoban Pınar.
Seyredip geleceğim.
Madem bu yaptı.
Öcümüz var, öcümüz.
Ya Allah bismillah. Gel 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 dağılacak. Gel gel dağılacağının sorumlusu.
Gel gel dağılacağım.
Buralar çekiliyor. Bir beş dakika sonra geliyor.
Ağacan çekiyor.
Aç bak.
Ağacan.
Sen de mi?
<laughs>
Zaten buradakiler de otomatikman karşı karşıya olduğu için beraber açıyoruz.
Onlar çok merak ediyor. Onlar çok merak ediyor. Alman. Alman'a gör gelin.
Bu da sen de bunu çek.
Alman da.
Okuyun bir ya, okuyun ya.
Görgenli Hanuman.
Görgenli alamam. Tamam.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Celal abi yarın final şeyini de çeksenize.
Sence ne olur?
Sence ne olur?
Ya vallahi hiçbir şey diyemem.
Tahminin ne olur?
Zor. Bütün maçlar da zor.
Ya bir tahmin alalım ya.
Hangi ne hangi?
Kendi takımınla ilgili.
Ya tabii ki biz alacağız.
Anladın mı?
Yani sen düşünemezsin öyle bir şey. Tabii ki biz alacağız.
Aksan mı? Servet maçlar ne olur?
Finalin biri belli oldu.
Biz olacağız.
Vallahi Ben dedim şimdi bir de Aluman'ı çeker.
gerisini düşünmüyorum.
En, en zayıf rakip.
Sonuçları bir söylesene.
Vallahi sonuçlar belli oldu.
Tamam. Tamam.
Ya tahmini söyle yani.
Favori Alo, Aloman.
Tamam.
Gerger Dağlıca, Aksan, Şimdi Draksu. Yani bu garanti diye bir şey değil. Sadece
Ya tamam, herkese öğreneceğiz işte bizim. Tahmininiz ne olur?
Cenazeye akşam çek ya, bizi çek başkanla ya.
Çekiyoruz ya.
Herkese hayırlı olur.
Takımlar tahmininiz ne olur?
Tahminimiz efendim e, Dört tane takım mı?
Dört tane takımı söyle.
E, dört tane takım abi benim e, Aksan, e, Yukarı Dağlıca, Draksu.
Ya kısa kes ya. Tek Gerger Dağlıca final oynar gider işte.
Dört. Ne?
Gerger Dağlıca final oynar.
Sizce başkan?
Valla uzun zamandır takip etmiyorum kimin.
Başkan sen. Trabzon, Trabzon'dur ne olur?
Ben de gönlüm Trabzon tabii.
Trabzon'un nuskayla işi yürüttü.
Trabzon birinci olmanı isterim.
Evet.
Ağacan ne olur?
Herkese başarılar dilerim.
Ağacan'la final oynamak ister misin?
Ağacan'la isteriz. Ama Ağacan'la
Gerger Dağlıca, Çobanpınar, Aloman.
Ne bir daha söyle?
Aksan, Gerger Dağlıca, Çobanpınar, Aloman.
Bilal sence?
Ben de Aksan, Gerger Dağlıca, Traksu Aloman.
Aynen.
Sence?
Ben de Bilal abiye katılıyorum.
Sence?
Hiçbir şeyine, hiçbirine katılmıyorum.
Kendime söyle o zaman. Fikrini söyle.
söyle.
Şu anda konuşmak çok erken olur. Zaten herkes
Ya sadece tahmin ya. Bir şey yok ki.
Bütün, ta şey bütün takımlara başarılar dileriz.
Evet, hepsi aynı.
Herkese hayırlı uğurlu olsun.
Hangisi çıkarsa bizim takımımız.
Biz yorum, yap biz yorum yapmayalım. Komisyon olarak yanlış Yok yok, sıkıntı olmaz.
Evet. Yok canım, bunda yanlışlar.
Burada Emin abi sonuçta işini yapıyor. O yüzden biz de şey yapıyoruz.
Ya insanlar öyle düşünüyor.
Ya onlar o kadar